Abi buradan CSGO'da hile açanlara ne söylemek istersin? Allah belanızı versin! Geber!
Bağırıyorsun ya, niye bağırıyorsun?
Ama hileci... Ben yokum abi, long arkası <laughs> boş olur, rahatça çıkıyor. Ya abi beni sikseler ben öyle çıkmam daha yani, beni yok abi. Daha yapmam abi bunu. Ağzıma sıçıyorlar, Zeus'la şey yapıyorlar, şoklu.
Çıkınca ya.
Abi attığım flash'a attığım flash'a sokayım ya. What the hell? <laughs>
Short geliyor.
Aa, let's go, let's fucking go. Kazandık bunu beyler. Maçlar ayın 5'inde 6'sında başlar muhtemelen. Abi seni rüyamda gördüm, üstünde hiçbir şey yoktu, çok korktum.
Mide bomba çekin abi.
Yok artık, çüş.
Adamlar.
Aa vurdum şeyde, tünel girişi. Öl lanet olası, öl! Ölmüyor lan!
İyi de.
I'm ready bro.
Nereye gidiyor bu ya?
Ha oradan git, eğileceksin orada. Ha.
Nerede, zıpla sen, zıpla.
Ha. Eğil karıcığım.
Nerede? Ya.
Sen eğilme, oyun değil. <laughs> Kafasını eğiyor ya.
<laughs> Ya git ya.
Ya sağa dön, buradan geç. Yanıyorsun, yanıyorsun, yanıyorsun.
Ha.
Ha. Gel abi. Abi ya böyle var ya, Deagle'la aynen şunu yaptı. Şak!